Bi Haber kanalından herkese merhaba. Rusya'da MiG otuz bir önleyici avcı uçaklarının savaş etkinliği artırılıyor. Modernize edilen MiG otuz birlerin yeni görevi Rusya'nın kuzey sınırlarını korumak olacak. Konu hakkında açıklama yapan Tümgeneral Popov, Rusya'nın egemen hava sahasını kuzey yönlerinde korumak için yüksek irtifa önleyici MiG otuz bir kullanmayı planlıyoruz, dedi. Popov, MiG otuz bir, sürdürülebilirliği ve modernizasyon potansiyeli ile öne çıktığını belirterek MiG otuz birin otomatik hedef izleme sistemlerine sahip yeni bir radar istasyonu aldığını kaydetti. Ayrıca Popov, Rusya'nın kısa menzilli hipersonik füzeler üzerinde de çalıştığını belirterek söz konusu MiG otuz birlerin birkaç mühimmatla da silahlanmasına izin vereceklerini bildirdi. Daha önce, Nizhny Novgorod'daki Sokol Uçak Fabrikası'nın temsilcileri, MiG otuz birin modernizasyonunun uçağın savaş etkinliğini üç katına çıkaracağını bildirmişti. Şirket, uçağın modern elektronik ekipman alacağını ve yeni havacılık silahlarını kullanabileceğini de kaydetmişti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.